Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır yoktum. İşte bugün sizlerle beraberiz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün kuzenim
Merhaba.
kuzenimle yeni arabamızda bir gün kalma videosu çekeceğiz. Arabayı hemen şöyle size göstereyim. Arkadaşlar, arkadaşlar şimdi arabanın içine girdik. Araba çok bunaltıyor şu anda. Ha, o çok inanılmaz sıcak. Iıı. Şimdi evet. Arkadaşlar Arkadaşlar kilitlendik. Şimdi ne yapıyoruz? Gelsene salak. Arkadaşlar ben de Ali biçim şey yapayım mı? Ali biçim ee, Mesutcan Tomay abi gibi.
Yap.
Biliyor musun onları? Habib Bey nasıl, nerelisiniz?
Gürsuluyum.
Giresun neye meşhur?
Kayseri.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz? Şimdi bunun içinde bir gün kalma videosu yapacağız. Bu arada sponsorum babam. Babam <laughs> arabayı verdi. Sponsorum babam. Babam arabayı vermese çekemezdim. İşte neyse bu kadar. Şimdi biraz vakit geçirelim bakalım ne olacak. Arkadaşlar şimdi bir şey oyunumuz var. Oyun dama. Evde kalanlar zaten bilir, can sıkıntısından yüzde yüz oynayanlarınız vardır. Dama kapışacağız. Damada yenene kulaklığı vereceğiz. Kulakla şarkı dinleyebilecek. Çünkü şu anda çok inanılmaz sıkıcı. İnanılmaz, inan, inanılmaz sıkıcı arkadaşlar. İşte dama değinen dama değinen anının dama değinen kulaklığı alacak. Kulakta şarkı dinleyebilecek. En azından can sıkıntısı gider filan gibi düşünebiliriz. Ver damayı. Damamızı aldık. Dama işte. Biliyorsunuz da böyle çapraz çapraz gitme. Hemen damaya oynayalım bakalım kim kazanacak. <laughs> Ha, ben kazanacağım. Ben. Arkadaşlar şimdi damada ben kazandım. Kulaklığı ben aldım ama kulaklığı şimdi harcamayacağım. Gece şarjını harcamayacağım. Kulaklığı harcamayacağım ne lan? Kulaklığın şarjını harcamayacağım. Gece uyurken falan dinlerim diye. Uyu, çünkü bu... Üh. Vallahi ben üstümü açtım. İnan... Oo, inanılmaz sıcak. İnanılmaz sıcak. Artık bütün videolarda bunu takacağım. Bütün videolarda böyle arkadaşlar.
Arkadaşlar işte öyle böyle dolaşıyoruz. Beğenip abone olmayı unutmayın.
Ne yapıyor?
Oğlum bir... Neyse. Arkadaşlar arabadan müzik açsana ya. Kaç saat oldu? altı saat mi? altı saat olmuş. Uf. Çok inan inanılmaz <laughs> ya. İnanılmaz. Şarkı açsana arabadan. Of. Vallahi böyle bir sıcaklık yok ya. Vallahi Antalya'dan daha sıcak. Yok lan o kadar değil. Çok inanılmaz, inanılmaz, inanılmaz. Ne bak, bilek güreşe bak mı? <laughs>
Hayır.
Şimdi ne yapacağız? Yarışma yapacağız. Yarışmanın ödülleri falan olacak. Yüzüm kızarıyor oğlum. Yarışmanın ödülleri falan olacak. Hemen şuradan alalım. Şimdi gördüğünüz şey var. Gördüğünüz şey ne abi? Ne, ne, bunun adı ne? Arkadaşlar evet, futbol. Futbol karşımızda. Şimdi nerede top, nerede? Burada top var, tamam mı? Kale kırılmış. Burada top var işte. Bunu herkes biliyor, ben anlatmayacağım. Bana ne ya? Bunu oynayacağız. Bunu kazanan üç, üç golle biter, tamam mı? üç golle bitecek. Bunu kazanan yastık kazanacak.
Kaybederse yorganın içinde
Hayır. Aynen abi. Kaybederse, kaybederse yorgan içinde iki saat yatacak. Bir yorgan, yorganla al.
örtü.
Kaybederse battaniyenin içinde iki saat yatacak. Bu sıcağın içinde. Aşırı sıcak. Bak yemin ederim aşırı sıcak. Kaybederse de bat battaniyenin içinde iki saat yatma cezalı olacak. Bütün yarışmaları öyle yapacağız. En büyük ceza bu bence. Vallahi cezanın cezası eksi beş ceza gibi bir şey. Hadi biz başlayalım. üç golde biter.
Arkadaşlar ben yine kaybettim. Yine battaniyeyi ben üstüme örteceğim.
Arkadaşlar şimdi başka bir yarışmamız geldi. Yarışmayla telefon telefon mu alacağız?
Hı hı.
Telefon alacağız. Akşam falan oynamak için galiba. Ama telefon süreli olacak. iki saat, iki saat falan. iki saat süreli olacak telefon bir yarışmayla. Taş kağıt makas. Habib malı uyuyakaldı. Birazdan onun ağzına edip kaldıracağım onu. Dağıtacağım, darmadağın edeceğim abi. Biliyorsunuz acımam. Habib.
Habib.
Ne?
Kalk, yarışmaya geldik, kalk.
Ee,
Gerizekalı, bu sıcakta nasıl uyuyorsun? Kalk Habib. Habib.
ya sıcaktan uydum zaten. Ya sıcaktan uydum zaten. Ya sıcaktan uydum zaten.
We eating good. Yeah. I'm a fat man. Faded chewing drugs like Pac-Man. T M.
Ya sıcaktan uydum zaten.
Habib. Kalk. Battaniye çıkarma süren de bitmiş. Çıkar battaniyeyi de. Kurtuldun ha, rahatladın ha şunu. Şuraya koyayım. Ee, nasıl geçti?
Her yerim ıslak.
Her yerin ıslak mı?
Evet.
Altına mı işedin?
<laughs> Hayır, terledim.
Arkadaşlar şimdi yeni yarışmaya geçiyoruz. Habib'in ağzına ettim, kaldırdım. Çünkü ben... Arkadaşlar şimdi taş kağıt makas yapacağız. Telefon almak için yarışacağız. Yine ben kazanacağım. Taş kağıt makasımızı hızlıca yapalım. İsterseniz. İşte isteyin. İste.
Arkadaşlar Muhammed abi uyudu. Ben de az önce uyandım. Şimdi onu kaldıracağız. Kalk Muhammed abi. Muhammed abi.
Hmm.
Kalksana.
Hmm. Saat. Saat yedi olmuş. Yedi buçuk. Uf, oğlum gece buz gibi oluyor vallahi. Hava serin. O arabanın içi serinledi arkadaşlar.
Bu sefer yanmayacağız arkadaşlar.
Başta giydiğim siviti tekrar giyerim. Biraz da uyuyayım da ondan sonra bakarız. Biraz da uyuyayım.
Yeni uyandın ya.
Sağlık uykumu alamadım da bir saat falan oldu. Biraz daha uyuyayım, ondan sonra geri geliriz. Işık. Habib. Habib.
Hmm.
Kalk oğlum lan.
Ne oldu ya?
Benim karnım ağrıyor.
Ama benim her yerim ağrıyor.
iki üç herhalde. Birazdan sahura.
Ben gidiyorum. Arkadaşlar ikimiz de çıkıyoruz. Ama dur bir kazanan olsun. Bir kazanan olsun. Kim kazandı? Sen, sen, hadi sen kazanmış ol. Kazanana ödülümüz sinek gözlüğüydü. Şunu şöyle tutayım.
Küfür etme hocam.
Gözü şuydu. Kazanana bunu veriyorduk. Ben bunu habbe vermek istiyorum. Ben çıkmak istiyorum çünkü. Bakayım. <laughs>
Arkadaşlar videonun e, ortalarında falan da gördünüz mü gözlüğü? Ben kazandım, arkadan <laughs> kötü sesler geliyor. E, ben kazandım bu sefer. Hep bu kazandı, hep başkası kazanmayacak. Biraz biz kazanalım.
Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız beğeni oy. Gelmesini istiyorsanız. Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
<laughs> Ne yaptın?
Dur lan.